Eski zamanlar unutulmuyor. Güzel günler. Saygı sevgi günleri, büyük küçük saygısı. Ondan sonra ne bileyim ben, hastalık yoktu. Dürüstlük vardı. Bizim daha köyde hırdavat odamızın kapısı hiç kilit görmedi. Öyle açık dururdu. Ne bir öyle bir alan olurdu, ne bir şey hile yapan olurdu. Bir şey yapan olmazdı. O kadar güzeldi ki o günler. İşte babam köy odası vardı. Gelir ona çağırırlardı. Amca gel bizi Kur'an okuyacağın da biz dinleyecek toplandık da diye alır giderlerdi. Ben de bir gün babama karşı çıktım. Bizi okuyacaktın dedim. Yarın da sizi okurum dedi. Hiçbir gün kötü laf söylemedi. Öyle bir adet yoktu. Büyüğe karşı saygımız vardı. Köyde hastalarımız vardı. Annem, nenem onlara yemek götür, ekmek yaptım götür. Hep yardımlaşmaydı. Hep birbirimizi sayardık, severdik. İşte o günlerin tadı da kalmadı. Sağlık da kalmadı. İşte öyle şimdi bugünlere kaldık. O günler aranmaz mı? O günler başka bir günüdü. Ondan sonra da işte ailemde namazıyla, dürüstlüğüyle, insanlığıyla Erzurum'dan köye gelmişler, köy hayatını severim diye. Köye cami yaptırmış, çeşme aldırmış, fırın yaptırmış, fırının yanına tandır yaptırmış. Daha duruyor onlar. Dedem yaptırmış, cami yaptırmış. Köylü gelenler herkes evine tandır fırın yapamaz diye ortalığa fırın yaptırmış. Fırınımız da duruyor daha. Tandır yaptırmış, herkes giderdi oraya odununu götürürdü, ekmeğini yapardı. O senesi gezmeye gittik. Rahmetli abime dedim ki, abi köye götürmeyeceğini götüreceğim dedi. Gittik. Gittim ki kadınlar ekmek yapıyor. Aman dedim, daha duruyor mu dedim. Dedeyin tandırı dedi, dedeyin ocağı Allah nur içinde yatırsın dedi. Şeyden dedi, taştan yapılmış, yıkılmaz ki buralar dedi. De köyde kimse de kalmadı. Annemin rahmetliğimle gezmeye gittik. Hırdavat öteberilerini koymuşlar köyde. Kendiler köyde yok, Erzurum'dalar. Öyle gezmeye gittik. Anne dedim, kilit ne yapacak dedi, biz buraya emanet koyduk, kimse almaz ki dedi. Arı kovanları, fazla eşyalarımız, her şeyini koymuşlar. Öyle bir ufak tefekler. Yani onu alır odun da yapabilirler ama bu emanet koymuş gitmişler diye kimse açmamış hiç ağzını hiç. Dedi ki öyle bir şey olmaz dedi. Öyle bir gün geçirdik. Allah razı olsun o günlere. Elhamdülillah o günler başka bir günüdü. Ondan birbirimize saygımız, sevgimiz çoğuldu.
Biz annemizi babamızı incitmedik. Onlar da bizi hiç incitmedi. Hiç. Bir gün demediler ki. Böyle ne bileyim ben bir günü işte kızdığı oldu annemin. Annemin iyi bir kızdığı oldu. <laughs> Misafir çaydanlığı hemen temiz çaydanlığı götürdüm, külledim. Ondan sonra çocukluk işte ilkokuldaydım daha. Kırdım. Çinkolara attı. Annem dedi ki bunu sen yaptın dedi. Ondan sonra 30 sene şey etti. Ruziye ben sana hiç kızmadım. Ruziye ben. He anne kızmadın, çaydanlıktan kızmadın, çaydanlığa da kızmadım dedim. Hep utanırdı oncacığa. Yılbaşı geldi. Ekmek yaptık. Sütlü halkalar yaptı. İçine para koydu. Dedi ki niye koyuyorsun anne dedim. Dedi ki şey dedi, kim nasipliyse ona çıkarmış dedi. Bak hangimize çıkacak dedi. Herkes birer tane aldı horanta. Aldım ki benim ekmeğimin içinden çıktı. Ona da bir sevindim. Bir lira mıydı neydi? <laughs> İşte böyle güzel günlerimiz geçti. Allah nur içinde yatırsın. Ne dayak gördük, ne kötü bir laf duyduk. Hiçbir şey görmedik. Hala annem arkamıza dolanırdı. Aman yeme şeyini, çayını soğudu, ekmeğini soğudu. İşte oranın çayı meşhur ya. Muhakkak içecek oralar. <laughs> Ondan sonra tandır ekmekler bulurdu. Yağlı sütlü çörekler. Bir güzel idi. Herkese dağıtırdık, biz yerdik. İşte. Köydeyik. Bayan bir hoca geldi. Köyde de öyle kiralık ev yok. Köye gelenler de şey, Cemil Bey'in yanına git, o seni halleder, babamın yanına. Nenemin bir göz evi vardı, ona verdiler. Nenemgilin evi de bize yakın. Öğretmen de bizimle gayrı gidip geliyor. Ben de onun yanında gidiyorum geliyorum. Ki iyice şımardım. Öğretmenle geziyorum diye. Ah, bir gün eve süt götürdüm ben ona. Süt götürdüm. Adı da Sevinç Hanım, Sevinç Hanım'ıydı. Soyadını unuttum. Okula derse girdik. Dedi ki talebelerim dedi işte süt getiriyorsunuz. Hepiniz bir getiriyorsunuz dedi. Ben o sütü birikiyor, eşkiyor dedi. Sıraya girin dedi. Herkes birer kilo getirsin her gün dedi. Ben içeceğim dedi. Ben de ayağa kalktım. Dedim ki öğretmenim dedim ben dün getirdim ya beni başa yazmışsın. Sil dedim ben sonra getireyim dedim. Karıştırıp durma ortalığı dedi. Akşam senden süt istiyorum dedi. Ona da arkadaşlarım da bir güldüler bana. Ondan sonra neyse Sevinç Hanım öğretmenim oradaydı. Ben geldim buraya, gelin geldim.
Kaç sene geçmişse aradan kaymakamla evlenmiş. Boğaziyan'a gelmişler. Ondan sonra beni sormuş öğretmenler toplantısında. Demiş ki Ruziye talebem vardı, Uzunlu'ya geldi. Öğretmenin biri de demiş ki Uzunlu öğretmen, biz akşam onlardaydık, evleri falan yerde. Bir de baktım ki öğlen sonra bir cip eğlendi. İndiler. İki tane çocuk, bir kız, bir oğlan. Sevinci öğretmenim, kocası. Beni tanıdın mı dedi. Aman öğretmenim tanımaz olur muyum dedim. Tanıdım. İçeri aldık, oturduk durduk, çayını içtik. Tekrar ben 2-3 gün sonra onlara gittim. Onlar bana geldiler. Tayralan'da bunların ne işler olurduysa çocukları bana kurdu. Bir oğlan bir kız. Onları ben çok özlüyorum. Büyüdüler onlar. Acaba nasıl görüşürük, nasıl bir telefon numaralarını, soyadlarını da bilmiyorum. İsimlerini de bilmiyorum. Ama biz o annenizle, babanızla, sizinle öyle bir ahbaplığımız geçti. Öyle öyle tatlıydı günler. Hastalık da yoktu. Elhamdülillah, elhamdülillah.